Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hukuk eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere mala zarar verme suçunun nasıl oluştuğu, cezasının ne kadar olduğu ve haklarınızı detaylı bir şekilde anlatacağız. Başkasına ait bir malın yıkılması, zarar verilmesi, yok edilmesi veya kirletilmesi hallerinin hepsinde mala zarar verme suçu oluşur. Mala zarar verme suçu ile kişilerin mülkiyet hakları korunmaktadır. Bu suçun konusu taşınır bir mal olabileceği gibi taşınmaz bir mal da olabilir. Yani mağdurun telefonu, gözlüğü, arabası gibi taşınır mallarına veyahut da evi, arsası gibi taşınmaz mallarına zarar verilmesi hallerinin tamamında mala zarar verme suçu oluşur. Mala zarar verme suçunda malın maddi değerinin zarar görmüş olmasına da gerek yoktur. Suça konu malın kullanılabilmesini önemsiz sayılmayacak derecede azaltan bir zararın varlığı yeterlidir. Mala zarar verme suçu altı farklı şekilde işlenebilir. Malı yıkmak, tahrip etmek, yok etmek, kirletmek, bozarak veya kullanılmaz hale getirmek suretiyle veya sahipli hayvanın öldürülmesi suretiyle işlenebilir. Mala zarar verme suçunun sadece özel mülkiyete tabi normal bir mal aleyhine işlenmesi, yani bu en basit şekliyle işlenmesi halinde kişiye dört aydan üç yıla kadar hapis veya adli para cezası verilir. Mala zarar verme suçunun bazı nitelikli halleri bulunmaktadır ki bu durumlar zarar verilen eşyanın özelliğinden dolayı cezanın ağırlaştırılmasını gerektirir. Bu suçun kamu kurumlarına ait eşya hakkında, doğal afetlere karşı korumaya özgülenmiş eşya hakkında, dikili ağaç, fidan veya bağ çubuğu hakkında, sulamaya yarayan veya içme suyu tesisatı hakkında, siyasi partilerin veya kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının mülkiyetinde veya kullanımında olan eşya hakkında işlenmesi hallerinde ise fail bir yıldan dört yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu suçta suçun işleniş şeklinden kaynaklanan ve cezayı arttıran bir takım haller daha vardır. Mala zarar verme suçunun yakarak, yakıcı veya patlayıcı madde kullanarak toprak kaymasına, çığ düşmesine, sel veya taşkına neden olmak suretiyle işlenmesi hallerinde ise verilecek ceza artırılır. Özellikle ceza davalarında muhakkak bir avukat desteği almanızda ciddi fayda bulunmaktadır. Ceza yargılamasında bir avukatın dava dosyasına erken dahil olması, eğer tutukluysanız sizin için dışarıda işlemlerinizi yürütmesi, sizin lehinize olan delilleri toplaması, savunma stratejinizi belirlemesi, aleyhinize tanıklık yapan kişilere mahkemede sorular sorması gibi daha birçok teknik konu yargılanan kişi adına büyük öneme sahiptir. Tüm bunlar davanın akıbetini sanık lehine değiştirebilir. Bu nedenle eğer şüpheli veya sanık olarak yargılanıyorsanız muhakkak bir avukat desteği almanızda ciddi fayda bulunmaktadır. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.